Arkadaşlar merhabalar. Ee, burası sekizinci kat. sekizinci katta e, duvarlarda bir ıslanma var. Tabii aşağıdaki dairemiz evde yok. Şimdi duvarları göstereyim arkadaşlar ben size. Bakın gördüğünüz gibi komple buraları kapatmış. Getir bakayım. Parkelerin altı komple yaş. Şurası yatak odasının duvarı. Şimdi kaçağımızın olduğu yere arkadaşlar şöyle göstereyim kameraya da. Kaçağımızın olduğu yer tam şurası öncelikle. Şöyle getir bakayım kamerayı. Dur şeyi çekeyim ya. Bakın arkadaşlar kaçağımızın olduğu yer. Tam şu kızaran yer. Tam şurası arkadaşlar kaçağımızın olduğu yer. Ee, şimdi ben burayı açacağım arkadaşlar. Tam kaçağımız burada nokta olarak çıkacaktır. Arkadaşlar e, demin kaçan yerimiz. Kaçağımız tam nokta olarak kırdığımız yerde çıktı. Şimdi kaçağımızı şöyle göstereyim. Biraz yeri tam altta geliyor. Dön bakayım. Gördüğünüz şeyin alttan kaçırıyor. Tamam, okey.